Eee ne demişler? Şekspir'i yardan uçuran bir kadeh şaraptır. bin dokuz yüz beş yılının bir Ağustos günü bir tiyatro sahnesi parlak bir sanat güneşinin doğmadan batışına tanıklık eder. Cezayir Vekaleti Ali'sine yazılan şu evraka göre vilayet polis komiserlerinden Zor Ali Bey badenin dozunu fazla kaçırıp sarhoş olduktan sonra eğlenmek için tiyatroya gider. Merakla seyre dalmışken oynanan oyunların coşkusu ve oyuncuların güzelliğinden olmalı ki kanı iyice kaynayarak bir anda sahneye atlayıp oyuncularla şakalaşıp dans etmeye başlar. Gel gelelim bizim komiser Şekspir'in oyunculuk ya da oyuncu sevdası daha başlamadan oracıkta bitip kursağında kalır. Seyirciler arasında bulunan Sadık isimli bir muhbir tarafından sahnede ahlaka aykırı davranışlar sergilediği gerekçesiyle ihbar edilerek hakkında soruşturma başlatılır. Ve kahkahalarla geçen eğlenceli bir gecenin ardından geriye muhtemelen kuvvetli bir baş ağrısı, pişmanlık ve fazlaca hayal kırıklığı kalır.